Kral Şakir yumurtasından neler çıkacak? Bir şekerli bir sade. Hadi bana müsaade. Bugün bir challenge yapıyoruz. Şani'nin ayakkabıları nerede?
Ve altı.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza sürpriz yumurtalar, Polly Pocket'ler ve Kral Şakir'lerle birlikte hoş geldiniz. Bugün bir challenge yapıyoruz. Yani Kral Şakir'lerin önünde durduğu yumurtalardan hangi elbiseler çıkarsa bebeklerimize onları giydireceğiz. Ve yumurtaların içerisinde ayrıca ne sevdiklerine işaret olacak bazı objeler de var. Bakalım hangi Kral Şakir'den hangi bebeğimiz nasıl giyinecek? Kral Şakir, Canan, Kadriye, Remzi ve Necati.
Hadi. Remzi. Necati.
Peki hangisiyle başlayalım?
Bu.
Necati ile mi başlayalım? Sarışın Polly Pocket'imize bakalım. Necati'den hangi elbiseler gelecek? Peki ilk yumurtamız Necati ile başlıyoruz. Bakalım Necati'nin yumurtasından sarışın Polly Pocket bebeğimize ne çıkacak? Oo, çok ilginç. Sarışın bebeğimize bir tane faraş çıktı. Yani ortalığı süpürürken içerisine tozları topladığımız plastik bir alet. Yani temizlik yapmayı çok seviyormuş. Bakalım başka ne çıktı? Bir tane pembe elbise. Hadi hemen giydirelim. İşte elbisemizi giydirdik. Şimdi ayakkabılarını giydiriyoruz. Polly Pocket'imizin ayakkabıları ne renk?
Yeşil. Birazcık da açık.
Evet, aynen öyle, açık yeşil. Peki sevdiği rakam kaçmış?
8.
Evet, gülen bir kırmızı 8. Bir tane de çantası çıktı. Çantasını da koluna takıyoruz. Ve artık Polly Pocket'imiz gezmeye gitmeye hazır. Bir şekerli bir sade. Hadi bana müsaade. Şimdi hangi karakterle devam edelim?
Remzi.
Remzi ile devam edelim. Peki bakalım Shani'ye Remzi'nin yumurtasından hangi elbiseler çıkacak? Hazır mısın Shani? Yumurtanı açıyoruz. Oo, Shani'ye bir tane mor etek çıktı. Bir tane de
Pembe bluz.
pembe çanta.
Shani'nin ayakkabıları nerede?
Yok, kayboldu.
Eyvah eyvah, Shani ayakkabısız kaldı. Neyse, Allah'tan bir tane motosikleti var. Demek ki Shani motosiklete binmeyi çok seviyormuş. Peki o zaman Shani'yi...
Olsun, markete gider ayakkabı alır.
Evet, bence de çok güzel bir ayakkabı alabilir kendine. Shani'yi motosikletine bindirdik ve... Aa, sevdiği rakamı unuttuk. Hangi sayıyı seviyormuş?
1.
Evet, gördüğünüz gibi civcivden 1. Peki Shani, daha sonra görüşürüz. Hoşça kal.
Şimdi sırada beyaz.
Beyaz mı? Yani Kadriye'nin yumurtasını mı açalım?
Evet.
Tamam. Sarışın Polly Pocket'imiz içinde Kadriye'nin yumurtası geliyor. Bakalım Kadriye'nin yumurtasından Polly Pocket'e ne çıkacak? Turuncu bir tane bluz.
Mavi etek ve mor kurdeleri. Bir çift pembe ayakkabı. Ve sıfır.
Aa, bir tane de balık çıktı. Demek ki sarışın Polly Pocket'imiz balıkları çok seviyor. Gel bakalım seni de giydirelim.
Ve pembe ayakkabılar.
İşte balığı ve sıfırı seven sarışın Polly Pocket'imiz. Daha sonra görüşürüz. Hoşça kal. Sırada Canan var. Canan'la devam edelim mi?
Evet.
Siyah saçlı, kahverengi gözlü, çok tatlı bir Polly Pocket. Şimdi bakalım Canan'ın yumurtasından ona neler çıkacak. Oo, onun yumurtası da çok zengin. Bir tane
Yeşil şort. Pembe bir bluz. Turuncu ayakkabılar. Ve altı.
de dönen prenses kız çıktı. Demek ki Polly Pocket'imiz kendini prenses gibi hissediyor. Ve 6 rakamını çok seviyor. Şimdi şortunu giydirelim. Güzel oldu mu sence?
Çok güzel oldu.
Yeşil şort, pembe bluz ve turuncu ayakkabı. Görüşürüz siyah saçlı Polly Pocket. Sıra geldi sonuncu kahverengi olan Polly Pocket bebeğimize. Ona da Kral Şakir yumurtası kaldı. Bakalım Kral Şakir yumurtasından neler çıkacak?
Oo, bakar mısınız, bir tane köpek çıktı. Üstelik yemeği de yanında. Demek ki kahverengi saçlı Polly Pocket'imiz köpekleri ve onları beslemeyi çok seviyor. Köpeğini de onun yanına koyalım. Ve bir tane 5 rakamı. Ördek şeklinde yapmışlar 5 rakamını ve çok güzel gözüküyor. Ayrıca bir de buradan anlıyoruz ki kahverengi saçlı Polly Pocket'imiz süsüne püsüne çok düşkün. Baksanıza, yumurtasından bir tane tarak çıktı. Hadi bakalım, gel seni giydirelim. İşte pembe eteği, mor desenli lila bluzu ve kırmızı ayakkabılarıyla kahverengi saçlı Polly Pocket'imiz hazır. Onu da yerine alıyoruz. Gördüğünüz gibi Kral Şakir yumurtalarından çıkan giysilerle Polly Pocket'lerimizi giydirdik ve hangi rakamları sevdiğini, neleri yapmaktan hoşlandıklarını da yumurtadan çıkanlarla tahmin etmeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hala abone değilseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımızdan haberdar olmak için zil tuşunu açmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Bizde kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.